Merhaba değerli izleyiciler, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Pendik'te yapıyoruz. Pendikli vatandaşlarımıza Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kimdir? Kerbela deyince aklınıza ne gelir diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kimdir efendim? Ya da kimin oğulları?
Niye onu soruyorsun bana?
Herkese soruyorum, tek size değil.
Yok, yok onu biliyor.
İçindeyiz ya.
He, Hazreti Ali. Ali.
Eyvallah, yani bu kadar. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim?
Vallahi ben değilim, bilmiyorum.
Kerbela deyince aklına ne geliyor abi? Kerbela deyince.
Kerbela deyince tabii ki aklıma Hazreti Hüseyin geliyor.
Şehadeti geliyor.
Vallahi bilmiyorum abi.
Kerbela deyince aklına ne geliyor?
Kerbela, Aleviler geliyor aklıma.
Eyvallah.
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası Peygamber Efendimizin torunlarıdır, Hazreti Ali'dir.
Eyvallah. Evet. Kerbela deyince ne geliyor aklınıza efendim?
Ya hüzün geliyor, duygulanıyorum. Evet.
Kimin?
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kimdir?
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Yok, o dede. Hazreti Ali babası.
Bilmiyorum.
Peki. Kerbela deyince? Hazreti Ali. Kerbela deyince bir şey geliyor aklınıza efendim?
Kerbela. Yok, gelmiyor.
Hazreti Ali.
Hazreti Ali. Kerbela deyince?
Hasan Hüseyin'in şehit edilmesi. Hüseyin'in zehir verdilerdi.
Yok, kılıçla.
Kılıçla olan mı? He.
Hazreti Hüseyin kılıçla. Efendim, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kimdir?
Efendim?
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babasını biliyor musunuz?
Hazreti Ali.
Hazreti Ali. Kerbela deyince ne geliyor aklınıza efendim?
Hazreti Hüseyin'in işte arkasını getiremedim.
Şehit edilmesi.
Evet, şehit edilmesi, evet.
Hazreti Ali, Hazreti Ali. Hazreti Ali.
Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Hasan Hüseyin gelir.
Sadece Hasan. Hasan Hüseyin, yani Hasan yok.
Hasan Hüseyin gelir.
Yok, sadece Hüseyin.
He, katlettiler namussuzlar.
Evet. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kimdir efendim?
Hasan Hüseyin, Ebu Bekir. Ebu Bekir olması lazım.
Geçelim.
Ebu Bekir, geçelim onu.
Onu
bilemediniz.
Bilemedim.
Kerbela deyince aklına ne geliyor? Kerbela. Buna pas geçebiliriz.
Onu pas geçelim.
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kimdir efendim?
Ha, onu bilmiyorum, yalan değil.
Eyvallah. Hazreti Hasan'ın babasını bilmiyorsunuz.
Yok, onları biliyorum da ama babası kim olduğunu bilmiyorum.
O zaman ters sorayım. Hazreti Hasan ve Hazreti kimin oğlu?
Hazreti Muhammed'in oğulları işte.
Yok. O değil.
Onu vallahi bilmiyorum yani, yalan değil.
Kerbela deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Kerbela, onu da bilmiyorum yani, onu da bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Tabii.
Kerbela deyince bilmiyorsunuz değil mi efendim?
Tabii tabii.
Kanayan yarası. Kerbela.
Tamam, doğru.
Geçtik onu da.
Onu geç.
Benim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Seni gördüm, iyi oldu canım benim.
Teşekkür ederim. Videolarımızı izliyor musunuz?
İyi diyoruz ya ama sana gurur diyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim. Tamam. Evet. Kolega. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kimdir efendim?
Onu bir çözemedik.
Çözemedik.
Ya bir
Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Kerbela demek ki onu da çözemedik.
Çözemedik.
Bilmiyorum böyle şey. Bilmiyorum.
Kerbela deyince aklına ne geliyor?
Efendim?
Kerbela duydun mu?
Yok, hiç duymadım abi.
Duymadın.
Bilmiyorum abi, ben nereden bileyim?
Eyvallah. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Bir şey gelmiyor abi. Bir şey gelmiyor abi.
Bekle abi.
Kimdir o?
Hazreti Ali.
Biraz çıkar mısın?
Emirhan.
Söyledi.
Hazreti Ali.
Hazreti Ali.
Peki efendim. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Aşure geliyor.
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim efendim?
Hazreti Ali.
Eyvallah. Kerbela deyince ne geliyor aklınıza?
Açlık, susuzluk, kan, dram geliyor. Başka bir şey gelmez.
Allah, bilgim yok Allah.
Bilgin yok. Kerbela deyince aklına ne geliyor?
Tabii Kerbela demek İmam Hüseyin şehit olmuş Kerbela'da.
İmam Hüseyin'in şehadeti geliyor.
Hazreti Ali.
Hazreti Ali. Kerbela deyince aklımıza ne geliyor?
Kerbela deyince aklıma o dönem yapılan bir katliam geliyor. Aynen.
Hazreti Ali'miz tabii ki.
Hazreti Ali. Kerbela deyince aklına ne geliyor?
Yas-ı matem ve Aleviliğin gittiği yer. Büyük Ali'mizin yası, İmam Hüseyin'in o başının kesildiği yası matemimizi hiç kimse unutturamaz bize.
Yezid'e lanet olsun.
Yezid'e zaten lanet olsun. İmam Hüseyin'in ruhu şad olsun, Yezid'e lanet olsun. Aynen, aynen öyle.
Hazreti Hasan ile
Hazreti Hüseyin'in babası kim?
Hazreti Hüseyin'in babası Peygamber torunları.
biliyorsun ikisi de. Kopya vermesin. <laughs> Hazreti Ali. Kerbela deyince ne geliyor abi aklına?
Aşure geliyor. Kerbela deyince aklımıza o gün o günkü savaşta yapılan zulüm geliyor.
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Efendimizin babası kimdir?
Hazreti Ali.
Hazreti Ali Efendimiz. Peki Kerbela deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Kerbela'da Hazreti
Hüseyin'in.
Hüseyin'le Hazreti Hasan şehit oluşu. Öyle o aklıma geliyor ama.
Yok orada. Tek Hasan daha önce zehirlenmiş Hasan, Hüseyin ve 72 yakını şehit ediliyor.
Ha,
Peygamberin torunları.
Torunları.
Yok. Hazreti Hasan daha önce şehit edilmiş zehirle.
Şehit edilmişler.
Tabii, o.
ben onu
He. Hazreti Hüseyin ve 72 yakını orada Yezid'in askeri tarafından şehit ediliyor.
Şeyde tamam, biliyorum onu.
Evet.
Hazreti Ali.
Hazreti Ali. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
O cennetin Peygamber Efendimiz buyurdu ki cennetin en güzel gençleri, pırlanta gibi gençleri, o torunları Peygamber Efendimizin o cennetin gülleri, çiçekleri diyorlardı Peygamber Efendimiz.
Peki efendim belediyesi Kerbela deyince ne geliyor?
Kerbela deyince Hazreti Hüseyin'in Peygamber Efendimizin gül kokulusu torunu şehit edilişi geliyor benim aklıma.
Peki.
Hazreti Hasan. Hazreti Adem.
Hazreti Ali nereye gitti?
Hasan Hüseyin.
Hazreti Hüseyin ve Hazreti Ali'nin babası ki Hazreti Hasan ve Hüseyin babası kim?
Hasan Hüseyin babası bilmiyorum.
Eyvallah. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Kerbela deyince
Buna geçebiliriz.
yani karavan yani hani karavana tutulmuş şey geliyor.
Peki.
Bilmiyorum.
Biliyorsun. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor? Gelmiyor. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim?
Bana karışma ben.
Hazreti Ali.
Hazreti Ali. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Kerbela deyince Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi geliyor. Hani
<laughs> Dini konularla şey yapmayalım ben.
Geçelim. Kerbela deyince bir şey geliyor mu?
Kerbela 12 imam gelir bilmem ne ama ben o konulara pas geçmem.
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin kimin oğlu?
Hazreti Ali'nin oğlu.
Peki. Kerbela deyince aklımıza ne geliyor?
Kerbela zalimin zulmüne karşı baş kaldıran devrimci bir isyandır. Yani devrimci.
Hazreti Hüseyin 72.
Tabii. Bak şunu da söyleyeyim. Şimdi Hazreti Ali, Hazreti Muhammed'in damadı.
Evet.
Hasan ile Hüseyin onun torunları kızını vermiş. Burada ne yapıyorlar? Ya diyor sen diyor bu onlar Alevi diyor. Bu Sünni. Böyle bir şey yapıyorlar biliyor musun?
Sonradan bölmüşler ya. Yoksa
Ya şimdi insan olacaksın. Önemli olan diyeceksin ki ben insanım. Alevi, Sünni, bilmem Çerkez, bilmem Laz, bilmem Gürcü bunlar önemli.
İnsan.
Önce insan olacaksın. Herkesi kucaklayacaksın. Birlik beraberlik içerisinde. Biz bu vatanımızı seviyoruz, bayrağımızı seviyoruz.
İkamet nere, memleket nere?
Ya memleket Karadeniz.
Bunun kadar bilgim yok.
Peki. Kerbela deyince aklına ne geliyor?
O kadar da bilgim yok.
Bilmiyorum.
Kerbela deyince aklınıza bir şey geliyor mu? Kamera bakarak.
Hayır.
Gelmiyor.
Vallahi unuttum şu an ya.
Peki. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor? O da pas geçelim.
Seni çok iyi biliyorum.
Allah razı olsun.
Seni çok iyi biliyorum. Millet hak ediyor. Hiçbir şey söylememize gerek yok vallahi.
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kimdir?
Hazreti Ali'dir. Kimdir?
Kerbela deyince aklımıza ne geliyor efendim?
Hüseyin aklıma geliyor. 70 tane insanın katli aklıma geliyor. Yezid aklıma geliyor. Muaviye geliyor. Ebu Süfyan geliyor. Daha da söyleyeyim Hindo geliyor. Hamza'yı öldüren Hindo Cahş geliyor. Bilmem kim geliyor. Ben hepsini söyleyeyim sana.
Hazreti Ali.
Kerbela deyince aklımıza ne geliyor?
Kerbela, şimdi Kerbela deyince Yezid'le Hazreti Hüseyin geliyor.
Kim mi? Hazreti Ali.
Hazreti Ali. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
O mübarekleri kesmeleri geliyor, susuz bırakmaları geliyor. Boşuna kendilerini dövüyorlar. Zamanında sattılar, şimdi çekiyorlar.
Zamanında sattılar.
Evet.
Kufe halkı.
Evet.
Zamanında sahip çıkacaklardı.
Aynen, her şey öyledir. Ne yaparsak sonunda torunlardan torunlara başımıza gelir. Bak bu 2 daha 2 daha 4.
Ay bilmiyorum.
Geçelim. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Kerbela mı?
Evet. Duymadınız mı?
Duymadım.
Tamam.
Ya ben onlara giremeyeceğim şimdi.
Kerbela deyince aklınıza bir şey geliyor mu? Kerbela.
Tabii geliyor, gelmez mi?
Söyleyin, ne geliyor?
Bu yedi şeylerin...
Hazreti Hüseyin şehadeti.
He.
Nasıl?
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim?
Bilmiyorum ki.
Kerbela duydunuz mu? Kerbela.
Yok.
Yok.
Hazreti Ali tabii.
Ali. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Yani Kerbela deyince zaten
Hazreti Hüseyin şehadeti.
Şehadetidir. Evet.
Hazreti Hasan ve Hüseyin baba, sen bana soruyorsun Hazreti Ali.
Evet.
Sen başkasını sor, başkasını. Elhamdülillah. O işi bir kırtık yeme. Hazreti Ali.
Bir kırtık. Peki Kerbela deyince aklınıza ne geliyor? Bize biraz Kerbela'yı anlatın lütfen.
Yezid oğlu Yezidler gelir benim aklıma. Bir damla suya hasret olan 70 tane şehit gelir aklıma.
Torununa.
Ya o işte Yezid işte daha halifeydi getirip peygamber torunu kesmiş adam. Ne söyleyeyim? Zaten bu dini uydurup uydurup da düzelten adamlar, bizim halimiz bu. Bize empoze ettiler namazın, kıl niyazın, kıl başka da bir şey yapma. Ama bir de Maun suresi 4, 5, 6'da Allah-u Teala da buyurur.
Ne diyor Maun'da?
Ne kadar çok, ne kadar güzel bir şey. Eğer kıldığınız namaz riya ve gösteriş doluysa nalet olsun size kıldığınız namaza. Ve Allah-u Teala gene buyurmuştur. Namaz seni kötülüklerden alıkoymuşsa kılsan olur, kılmasan olur.
Halkı perişan ediyorsa.
Ama bak şimdi Allah-u Teala da buyurmuş, diyor ki iki şeyle önüme gelme. Bir, kul hakkı, iki, şirk.
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in. Hazreti Ali sanırım.
Eyvallah. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Yani o, vefat edilmiş herhalde onlar. Şehit, evet, evet.
Hüseyin'in şehadeti.
Evet, evet.
Bilmiyorum.
Pas geçebiliriz. Kerbela deyince aklınıza bir şey geliyor mu?
Aleviler geliyor.
Eyvallah.
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası bilmiyorum.
Peki. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor efendim? Duydunuz daha önce Kerbela?
Evet duydum. Hazreti Ali geliyor.
Eyvallah. Aslında Hazreti Hüseyin'in şehadetidir.
Evet.
Hüseyin ve Ali'nin.
Ali'nin. Yok pardon, Hazreti Hasan ve Hüseyin'in.
Ben bilmiyorum, yok.
Vallahi bilmiyorum onu.
Peki.
Şimdi az önce bu
Kerbela deyince aklına ne geliyor?
Kerbela deyince Hazreti Hüseyin. Peygamber Efendimizin nerede eniştesi değil mi?
Torunu. Hazreti Torunu.
Torun. He, biz o kadar iyi bilmiyorum tabii. Yani biz tarih okumadık yani o kadar ama çatpat biliyorum yani.
Tamam.
Ali.
Hazreti Ali.
Evet.
Kerbela deyince aklına ne geliyor?
Hazreti Ali geliyor. Muhammed geliyor.
Kerbela deyince.
Tabii.
Hazreti Hüseyin gelmiyor yani.
Hüseyin sonradan. Önce Ali'ydi.
Şehit olan Hazreti Hüseyin orada.
Evet.
Ali yok. Hazreti Ali rahmete kavuşmuş.
Bize top oynamak yasaktır biliyor musun? Ben Aleviyim.
Evet.
O zaman Hazreti Hüseyin'in şehadeti geliyor diyeceksin.
Evet.
Hazreti Ali bin Ebu Talib radıyallahu anh.
Süper. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor sizin?
Ya Kerbela deyince aklıma Hazreti Hüseyin'in şehadeti geliyor abi. O Kerbela'da Hazreti Hüseyin taraftarlarının ona hıyanet etmesi geliyor. Ehl-i Beyt geliyor tabi abi. Hep peygamberlerimizin torunlarının orada şehit edilmesi, onlara zulüm edilmesi. Bir su bile vermemişler abi.
Doğru, gayet güzel.
Hazreti Ali, Ehl-i Beyt'in soyunda yani.
Kerbela deyince aklımıza ne geliyor?
Ehl-i Beyt geliyor.
Ehl-i Beyt geliyor, zulüm geliyor, Yezid geliyor.
Tabii.
Hazreti İbrahim.
Yok.
Doğru mudur?
Yok değildir. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Kerbela. Anne sen gelsene. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin.
Babası kim?
Hazreti Ali.
Hazreti Ali. Evet. Peki efendim, Kerbela deyince aklımıza ne geliyor?
Kerbela.
Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi.
Süper, sen de öyle.
Neyin?
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim?
Bilmiyorum abi, bilmedim yerden sordum.
Kerbela deyince aklınıza ne geliyor? Kerbela.
Bilmiyorum.
Eyvallah.
Hazreti Hüseyin, Ali. Hazreti Ali.
Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Kerbela dediğim zaman Hasan Hüseyin geliyor ve şu mübarek...
Hasan yok orada. Hazreti Hüseyin tek var.
Evet, Hüseyin Evet.
Hazreti Hüseyin ve yarenleri.
Şu an çok duygulandım. Ondan dolayı konuşamıyorum. Evet. Dün Allah nasip etti. Biz de
cennet şeytan efendisi biliyorsunuz.
Evet.
Peki efendim, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim?
Ali.
Ali. Kerbela deyince aklına ne geliyor?
Türkiye obezite olmuş. Obezite tamam, çok yemekten çok uyumak.
Kerbela.
Vallahi aklımdaydı ama şimdi orta karıştı.
Tamam. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim?
Hazreti Ali.
Hazreti Ali. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Vallahi bunlar bana eski hikayeler gibi geliyor.
Eyvallah ama yaşanmış gerçekten.
Bilemem.
Hazreti Ali Efendimiz.
Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Hasan ve Hüseyin Efendimizin şehit edildiği gün geliyor.
Hasan yok, sadece Hazreti Hüseyin.
Hazreti Hüseyin.
Evet.
Hazreti Ali.
Hazreti Ali. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor efendim?
İmam Hüseyin'in Şehidesi.
şehit edilmesi.
Hazreti Ali'dir.
Kerbela deyince aklımıza ne gelir efendim?
Gözyaşı, kan, katliam ve İslam dünyasının en büyük lekesi, en büyük karası. En büyük karası. Ve bu da şu da ben hep arkadaşımlarla onu konuşurum. İslam dünyasında birçok kültürel hadiseler vardır. Ya bir günde bu insanları anın. Bu insanlar için bir gözyaşı dökecekseniz varın bir gözyaşı dökün ya da bir söylemlerde bulunun. O da yok. Dolayısıyla biz içimizde, kendi içimizde onu yaşıyoruz.
Onları bilmiyorum şimdi.
Kerbela duydun mu? Kerbela deyince?
Tabii duydum. Duydum.
Peki.
Orayı pek...
Tamam, Kerbela'yı duydunuz önce. Kerbela diye
duydum, evet.
Hazreti Ali'dir.
Hazreti Ali Efendimiz. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Kerbela deyince Müslümanlara zulümlük geliyor.
Müslümanlara zulüm geliyor.
Tabii.
Peygamber Efendimiz'in torunları İmam Hüseyin, İmam Hasan'ın mücadelesi geliyor ona.
Yok, Hasan yok orada.
Hüseyin var. Evet, pardon.
Ve 72 yareni.
Evet. Ondan sonra 75 kişiyle 750 kişiye karşı gelen gelir. Susuz kaldı, aç kaldı fakat direndi. Müslümanlığı elden bırakmadı. Müslümanlık taraftan yer seçti. Aynen.
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim?
Alevi ne dedin?
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim?
Onu bilmiyorum.
Kerbela duydun mu?
Alevilik.
Alevilik mi geliyor aklına? Tamam.
Ali.
Babası. Vallahi hiç bilmiyorum abi.
Kerbela deyince aklına ne geliyor?
Kerbela.
Duymadın.
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası. Eyvah. Biliyorum ama.
Geçebiliriz.
Geçelim şu anda.
Kerbela duydunuz mu? Kerbela ne demek?
Kerbela, Hazreti Hasan'la Hüseyin'in şehit edildiği gün.
Hasan yok. Hazreti Hüseyin'in.
Hüseyin'in pardon.
Pasta geçebiliriz. Bunu geçelim diyebilirsiniz.
Ali.
Evet, Hazreti Ali. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Ay öyle bir şu anda kafam öyle karıştı ki sorduğunuz soruya karşı.
Hazreti Ali.
Hazreti Ali. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Hasan Hüseyin.
Geliyor.
Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin'in babası. <laughs> Din konusunda biraz zayıfım ama.
Geçebiliriz. Kerbela deyince aklınıza bir şey geliyor mu efendim?
Geliyor. Alevi vatandaşlarımızın özel günü Hazreti Hasan ya da Hüseyin'in tabii işkence gördüğü, şehit edildiği yer.
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim?
Hepimizin babası. Aha Yüce Allah Kur'an'ı hakkını. Onları bilemem.
Kerbela deyince aklına ne geliyor?
İşte bu gelecek önümüzde.
Nasıl abi?
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim?
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası. Bilmiyorum abi.
Bilmiyorsun. Kerbela deyince aklına ne geliyor?
Vallahi abi çok...
Gelmiyor.
Ama şimdi hatırlamıyorum onu.
Kerbela deyince aklına ne geliyor? Duydun mu daha önce Kerbela'yı?
Yok.
Vallahi şu anda biraz...
Bilemedim. Peki Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Yani Kerbela deyince aklına ne geliyor? Ne cevap? Sıkıntı.
Sıkıntı geliyor.
Hazreti Hasan.
Geçebiliriz. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor? Duydunuz mu daha önce Kerbela'yı?
Duymuştum, evet duydum.
Biliyor musun ne olduğunu?
Kerbela <laughs> iyi bir soru.
Evet, iyi bir soru.
Bilmiyorum.
Geçelim.
Vallahi bilmiyorum abi.
Bilmiyorum. Kerbela duydun mu?
Kerbela'yı duydum abi.
Ne?
Kerbela'da önemli bir söylüyordu. Peygamberin torunu galiba. O yüzden de Aleviler için önemli bir gün diye biliyorum.
Peki.
Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimizin babası Hazreti Ali Efendimiz.
Peki Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Kerbela deyince aklıma Hazreti Hüseyin Efendimizin şehit olması geliyor. Doğru mu bilmiyorum yani.
2000.
Hazreti Ali o ne demek ya? Onu bilmiyorum.
Kerbela deyince aklımıza ne geliyor?
Peygamber Efendimizin soyundan gelen işte Kerbela çöl, Peygamber Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi.
Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'in babası. Onu
Kerbela diye bir şey duydun mu? Kerbela
Kerbela'yı duydum. Evet. Ya, Hazreti Hüseyin geliyor.
Şehadeti.
Evet.
Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin'in babası Hazreti Ali.
Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Muharrem ayı geliyor.
Muharrem ayı.
Valla Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'in babası Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ali öyle bir şey olacaktı.
Evet, Hazreti Ali. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Ya bu o yanda Irak tarafında Hasan Hüseyin'in kelle koparma bir olayları vardı herhalde.
Bilmiyorum.
Peki. Kerbela diye bir şey duydunuz mu daha önce? Kerbela.
Kerbela. Hayır.
Hazreti Ali.
Hazreti Ali. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Kerbela deyince aklımıza Kerbela Hüseyin'in şehit edilmesi.
Hazreti Hüseyin ve Hazreti Ali değil mi abi? Hazreti Ali.
Kerbela deyince daha önce bir şey duydunuz mu? Kerbela.
Duymuştum abi.
Anlatmak ister misin yoksa geçelim mi?
Geç abi ya ben.
Geçelim.
Onu bilmiyorum.
Kerbela diye bir şey duydunuz mu daha önce? Kerbela.
Tabii duyduk, evet.
Nedir? Söyleyin isterseniz.
Kerbela
Susuzluktan ölmüştü herhalde şeyler, sahabiler.
Valla daha önce fark ettim ben YouTube'da falan gördüm.
Var mı? Evet var. Biraz hepsi var. Çok teşekkür ederim. Efendim eviniz kira mı kendinizin mi?
Valla kendi evimiz.
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Valla çok sıkıntılı gidiyor.
Uçmuyoruz yani.
Yok. Kesinlikle geçinemiyoruz.
Doğru. Peki Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim?
Hazreti Hasan
ve Hüseyin'in.
Vallahi.
Geçelim. Kerbela diye bir şey duydunuz mu daha önce abi?
Kerbela duydum evet.
Tamam. Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu kime vereceksiniz?
Büyükşehir Belediyesi'nde Ekrem İmamoğlu'na vereceğiz oyumuzu.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Yeniledin mi? Eviniz kira mı kendiniz mi biliyorsun?
Kira.
Kira. Nasıl gidiyor? Arttı mı? Ne oldu?
Yok, hayat çok pahalanmış abi.
Zorlanıyorsun.
Evet.
Ülkece uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Batıyoruz.
Batıyoruz. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim?
Kim?
Ben soruyorum, bilmesene.
Kim? Bilmiyorum.
Kerbela'yı duydun mu?
Duymadım, yok.
Duymadın. Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu kime vereceksiniz efendim?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Çok teşekkür ederim. Evet, son 5. Kira mı kendiniz mi efendim?
Kendimi.
Allah daha versin. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor abi?
Çok iyi abi.
İyi mi?
İyidir.
Siz iş sahibi misiniz? Çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum ben.
Yetiyor.
Evet.
Maşallah. Ülkece ekonomi olarak batıyor muyuz, uçuyor muyuz efendim?
Uçuyoruz abicim.
Uçuyoruz. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim efendim?
Hazreti Ali.
Hazreti Ali. Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Katliam.
Katliam. Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu kime vereceksiniz?
Tabii ki AK Parti.
AK Parti. Çok teşekkür ederim. Hanımefendi.
Onu bilmiyorum ya.
Kerbela duydunuz mu daha önce Kerbela'yı?
Duymadım.
Duymadım.
Onu bilmem.
Kerbela duydunuz mu daha önce?
Sadece Kerbela duydum yani.
Efendim Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim? Hazreti Ali.
Evet, evet.
Peki efendim Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Kerbela deyince zalim, zulüm, haksızlık. Bunu akla geliyor.
Hiç alakam yok, bilmiyorum yani.
Kerbela duydunuz mu?
Duymaz mıyım?
Neymiş?
Yani muhteviyatını bilmem. Ama
duydunuz mu?
Onu pek bilmiyorum.
Kerbela duydunuz mu?
Hazreti Hasan
ve Hazreti Hüseyin'in babası kim?
Bilemeyeceğim.
Kerbela duydunuz mu efendim?
Duydum.
Ne? Hazreti Hüseyin'in şehit edildiği yer.
Orayı gelse.
Dilimin ucunda ama.
Hazreti Ali yardımcı olayım. Hazreti Ali. Peki Kerbela deyince aklınıza ne geliyor? Kerbela.
Hazreti Ali demediniz.
Söylerim artık, ipucu verdim babaya. Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim efendim?
Hazreti
Hasan ve Hazreti Hüseyin Efendimizin babası kim?
Hazreti Ali.
Hazreti Ali Efendimiz. Peki efendim Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Kerbela deyince Hazreti Hüseyin'e su vermeyen Ermeniler geliyor.
Şehit edilmesi.
Ha, şehit edilmesi Ermeniler geliyor. Bir tas su.
O da Yezid de Müslüman.
Ya Yezid ve Müslüman ama Vermediler.
babası sahabe.
Biz de şu an onu yaşıyoruz.
Doğru.
Hazreti
Hala başla ipucu. Dört büyük sahabeden birisi.
Abi gerçekten şu an hatırlayamıyorum. Normalde biliyorum.
Kerbela deyince aklınıza ne geliyor abi? Duydunuz mu daha önce Kerbela'yı?
Kerbela'yı duydum evet. Yani orada haksız yere öldürülmeler, susuzluktan ölenler, Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi.
Peki.
Hazreti Hasan ya onu.
Kerbela diye bir şey duydunuz mu efendim?
Ta duydum da yani o kadar şu an hatırlamıyorum.
Bilmiyorum ki, ne bileyim.
Kerbela duydunuz mu daha önce Kerbela?
Kerbela'yı duydum.
Ne? Ne olmuş Kerbela'da?
Kerbela'da savaş olmuş. Kerbela Savaşı.
İmam Hasan Ali, Hazreti Ali.
Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Yezid'in yaptığı zulüm gelir.
Yezid'in zulmü gelir.
Hazreti Ali'dir.
Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Kerbela deyince Irak gelir. O Yezid'in şeyinden beri yani nasıl söyleyeyim zulümden beri gün yüzü görmüyorlar. Anladın? Evet. Biz birlik beraberlik olacağız. Şu partiymiş, bu parti.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.